Arkadaşlar şimdi birkaç ünlüyü ifşa etmek istiyorum. Neden ifşa etmek istiyorum? Çünkü bana haksızlık yapıyor ve benim gibi e, doğal takipçisi olanlara. Şimdi mesela arkadaşlar mesela Enes Batur, Kerimcan, Reymen, Berkcan, Taha Özer, en yakın arkadaşım Meter bile. Bunlar takipçi satın alıyor arkadaşlar. Mesela Met Taha Özer'in sayfasına girin. Adamın on bin takipçisi varken iki gün sonra baktım üç milyon olmuş. Parayla takipçi satın aldı. Gerçek değil. Benim sayfama bakın, iki yüz bin takipçim var. Bir önceki paylaştığım resme bakın, bir bin yorum geliyor. bin yorum. E Taha Özer'e bakın, üç milyon takipçisi var. yüz yorum gelmiyor. Geçin bu hayatlara. Mesela Meter'e bakın. Meter'in sayfasına. Meter de takipçi satın aldı. Bir tek gerçek takipçisi ben olan. Şimdi bu adamlar neden takipçi satın alıyor? Çünkü reklam alıyorlar para karşılığında. Ama bu reklam verenler bilmiyor ki gerçek orijinal sayfa bende. Onlarınkisi hepsi parayla satın alma. Boom! Bunları da öğrenin bir gelin. Anladın?